Yusuf Küçer, Kasaplar Odası Başkanı. Burada toplanan esnaf arkadaşlarımızın mağduriyetini dinlemek için geldik. Tabii çok büyük bir bilgi kirliliği var. Şimdi herkes kendi kafasından bir laf söylüyor. Ha bunda aslında biraz da bizim büyüklerimizin de kabahat demeyelim de eksiği var diyelim. Çünkü bizi bilgilendirmiyorlar. Biz de esnafımıza doğru dürüst bir bilgi veremiyoruz. Biri geliyor diyor ki çevre yolun altına yer yapılacak. Biri diyor yerine dönüşüm yapılacak. Bunun ne amaçla, kimin ağzından nasıl çıktığını kimse bilmiyor. Yani hiç kimse bu projenin ne, yani kim yapmış, kim yapmamış, devlet tarafından mı yapılmış yoksa şahıslar tarafından mı yapılmış? Müthiş bir bilgi kirliliği var. Bizim sadece kendi büyüklerimizden, yani belediye başkanımızdan, valimizden, bakanlarımızdan bize aydınlatıcı bilgiler verip biz de esnaf arkadaşlarımızı bilgilendirelim. Ha yerinde dönüşüm olacaksa yerinde dönüşüm. Yok ayrı bir yerde yapılacaksa ona göre biz esnafımızı bilgilendiririz. Tabii ki biz devletten büyük değiliz. Yani bu projeyi çizecek insanlardan yetkili de değiliz. Biz sadece ricalarımızı, esnafın ricasını hepsini iletiriz. Hakkımız olanın sonuna kadar gideriz. Hakkımız olmayana da boyun bükeriz. Bunu söyleyelim. Ama bu demek değildir yani buradaki esnafı da mağdur edelim, esnafı tanımayalım, esnafı bilmeyelim. Çünkü bizi esnaf ne için seçmiş? Bu dileklerini, temennilerini yerine getirmemiz, söylememiz için seçmiş. Burada biz kimseyi kınamıyoruz, kimseye rencide etmiyoruz, kimseye hakaret etmiyoruz. Bunları belirteyim. Ama bize bir bilgi, taze bilgi üst makamlardan bize ulaşması bu kadar esnafı rahatlatır.
Yani 3 aydır projenin yapılmadığını, bir projenin olmadığını ve mağdur olduğumuzu dile getiriyor.
Ya 3 aydır belki 300 tane proje bize intikal etti ama hangisi yapılacak, hangisi yapılmayacak diye bir şey yok. Ama bu nereden bize intikal etti? İşte sizin gibi sadece sade vatandaştan intikal etti. Yani bir üst düzey bürokrattan veyahut da belediye başkanından bize bir proje şey olmadı.
Yani rivayet.
Rivayet olarak, şehir efsanesi olarak geliyor. Biz o kadar toplantılara da girdik. Sağ olsunlar dinlediler de. Sonuna kadar da her söylediğimize tamam dediler. Gereken yardımlarını da gördük. Görmedik desek şimdi yalan söyleriz. Ha yapabildikleri kadarıyla. Tabii ki herkes bugün Malatya hiçbir ulusal kanalda gösterilmiyor. Neden? Malatya sanki hiç deprem olmamış. İşte hafif 2-3 tane bina yıkılmış gibi. Bugün bizim 25 bin 30 bin tane esnafımızın dükkanı yerle bir olmuş. Adamlar ev ayrı bir şey.
Evleri yıkılmış. Hayır abi,
Bu insanlar bu sıkıntıların içerisinde yine de Malatya'yı terk etmemişler. Ha bunun yanı sıra Malatya'mızda müthiş bir çevre kirliliği de var. Ben bunu da dile getireyim. Bakıyoruz her tarafta bir moloz yığını, bir işte tezgah kurmuşlar. Bakıyoruz bunlar Malatya'nın esnafı da değil. Bu insanlar nereden geldi? Yani Malatya'mızın esnafı ortada ama civardaki bütün tezgahlara bakıyoruz hep dışarıdan gelme insanlar. Yani buna da bir önlem almalarını istiyoruz, rica ediyoruz. Yani tabii bu iş yerlerinde esnafımızın çalan malları, Başlarda duramadıklarından dolayı giden malzemeleri, bunların hesabını kim verecek, nasıl verecek, nasıl yapacağız? Bunun da bir bilincinde değiliz. Yani biz bunların bir aydınlatılması, bize doğru, temiz ve üst makamdan bir bilginin gelmesini talep ediyoruz. Yoksa bizim burada kalkıp da devlete kapatacak gücümüz de yok, şeyimiz de yok.
Peki yetkililerden herhangi birisiyle görüşme sağladınız mı?
Ya başkan biz burada şey istiyoruz ya bizden.
6 Şubat depremiyle, Maraş depremiyle bu hezimete uğradığımız durumda biz sayın devlet başkanlarımızdan, büyüklerimizden tek istediğimiz yerinde yerleşkenin yapılması. Çünkü buranın tarihi bir dokusu varsa bizim de bu çarşının ayakkabıcılar çarşısı olarak, peynirciler olarak, bakırcılar pazarı olarak her yönüyle bir tarihi vasfının olduğunun düşüncesindeyiz ve yerinde yerleştiğinin tam anlamıyla yapılması yanında biz arkadaşlarla toplantı halindeyiz. Buranın bizlere tekrardan yerinde yerleşeceği imara uygunluğu neticesinde olmasında talep ediyoruz. Çeşitli projelerin bizlere beyan edilmeyişi, bizlerin bir fikir alışveriş olmayışı bizleri çok üzüyor. Biz bu üzüntü durumlarından kurtulmanın, çarşının tarihi dokusunun tekrardan imara çıkmasının gayreti içerisindeyiz. Biz buradan Cumhurbaşkanımızdan, devlet büyüklerimizden, belediye başkanımızdan seslerimizi duymasını, taleplerimizi dinlenmesini, kendi aralarında fikir alışverişlerinin Ankara'dan ya da başka bir yerlerinden uygulanarak bize dayatılmasından yana taraftar değiliz.
İsim soyisim neydi abi?
Şahin.
12 afat bölgesinin en çok mağdur olan ili Malatya'dır. Malatya'nın niye çok mağdur oldu? Çünkü ticaret yeri bitti. Burası hepsi Malatya'nın kalbiydi. Şu an hiç kimsenin bir işi yok. Ben 33 tane kasap pazarında esnaflık yaptım. Şu an beni arayan bulamıyor. Nerede olacağımı bilmiyorlar. Ondan sonra ticaret alanı bittiğinden dolayı en çok mağdur olan Malatya'dır ve Malatya esnafıdır. Yetkililer de bir an önce bize doğru dürüst açıklama yapsınlar. Kulakta duyma laflarla biz böyle yani bu milleti durduramazlar. Niye durduramazlar? Çünkü biri diyor sizi çevre yolun altına verecekler. Biri diyor sizi ne bileyim işte atıyorum Çarmıh'ya verecekler. Biri Sivas yoluna verecekler. Kardeşim bir yetkili yok mu? Bu işi bilen bir yok mu? Belediye ne iş yapıyor yani? Belediyenin müdürleri yok mu? Belediyenin başkanı yok mu? Var ama niye bize bir açıklama yapmıyorlar bu esnaf? Yani şu an bu esnaflar 35 tane bu Malatya halkına hizmet ediyor. Biz kaçanlardan değiliz. Burada tekrardan bir şeyler yapmanın peşindeyiz. Malatya'nın kalkınması için elimizde geleni yapmak istiyoruz ve bize yardımcı olsunlar. Bizim mülkiyet hakkımızı tekrardan bize versinler. Yerimizde yerlerimizi belirlesinler. Tekrardan bu milleti Malatya'yı hep beraber ayağa kaldırmak istiyoruz.
Tamam.
Diğer yetkililer, şu civarda görmüş olduğunuz esnaf kardeşlerimiz bu çarşının 50 yıllık emektarılar.
3 aydır bir açıklama yok ya. 3 aydır şu esnafa bir açıklama yok.
Başta ben olmak üzere bu çarşıda büyüdüm. Resmi 48 yıllık ticaret erbabıyım. Bizlerin sizlerden istirhamı yerinde dönüşüm hak kaybına uğratılmadan bir an önce sorunlarımıza el atılması. Biz boğazımız için burada çalışırken bütün servetimiz işimize bağlı olarak beklemekte. Bize lütfen kolay yolu göstermeyin. Yani servetimizin 50'de birini bankaya koyup da atıl bir köşede yaşayarak düzenimizi sürdürmeyi bizden beklemeyin. Sabrımız hakikaten taşmak üzere. 3 aydır ne bir bilgimiz var ne bir belge var. Bu kasvet, bu uzaklık, bu gariplik nedir? Sizden son istirhamımız bir an önce gerekli açıklamalar yapılıp esnafımızı bu huzursuz hallerden kurtarmak. Esnafımızın en çok düşündüğü 2 milyonu bankaya korum, çalıştırmakta olduğum iş yerinden çok daha büyük para alır, geçinirim, istihdamı da gayri siz düşünürsünüz. Çok teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
6 Şubat'ta yapılan depremden sonra buralar yerle bir oldu. Gönül isterdi ki siyasetiyle, oda başkanlarıyla, vekilleriyle, belediye başkanlarıyla bugün bunların bizim yanımızda olması lazım. Bakıyorum sağıma soluma, hiçbirini göremiyoruz. Bizi arayan yok, sorayan yok, ilgilenen yok. Biz çok bir şey istemiyoruz. Kendi yerimizde, kendi iş yerlerimizi istiyoruz. Bunu ya yap versinler, ya imarını çizsinler, plan projesini yapsınlar, altyapısını bitirsinler, bize teslim etsinler. Biz esnaf olarak hepimiz yapmaya hazırız. Evet. Ama bugüne kadar soran yok ya. Ya biz esnafız. Her esnafın iş yerinde 4 tane 5 tane çalışanı var. 5 ile 5'i çarpı 25 kişi. Bunlar hep mağdur. Allah rızası için ya bir ilgilensinler artık. Yeter, yorulduk.
Yani bugünkü toplantıya bile ne hiç kimse bak yani şu an görebiliyor musunuz?
Yorulduk ya. Yorulduk ama.
Yani bir yetkili veyahut da bir keşke herhangi bir kimse var mı?
Teşekkür ediyorum.
Yoktur. Yani 3 aydır esnafa bir Allah'ın kulu sorup da demedi. Hiç kimse ne yaptınız, ne ettiniz diye soran bile ne yok ya. Yani bize en azından yani sahiplik etsinler. Biz başka bir şey istemiyoruz. Yani devletimiz güçlü. Allah devletimizi var etsin. Ama yalnız devletimiz yani bizlerin de yani en azından bir sorunlarını dile gelsin. Esnafın ne zaman çarşı yapılacak, ne gibi bir açıklama. Esnafa en ufak bir açıklama dahi kimse yapmadı.
Sayın vekillerimiz nerede vekiller?
Yani buradaki vekiller olsun, bütün hepsi oda başkanlarımız hani ya neredeler?
Vekillerimiz nerede vekillerimiz? Sadece seçimlerde meydana gelmesinler.
Kimse yoktur.
Yazıktır, günahtır.
Yani sadece burada bu şekilde yani ama bu şehir bak görüyorsun çarşı komple ne halde olduğunu.
Bu şehri bu hale sokamazsınız. Terk edilemez. 11 bin esnaf var, 11 bin.
Ama yalnız esnafın hiçbir şekilde sorunuyla kimse ilgilenmedi.
Kimse kendi çıkarı için düşünmesin bu şehri. Bu şehri sahipsiz değildir.
Yani bizim sadece kendilerde ricamız yani Allah rızası için bize yardım etsinler ya. Hepimizin çagası çoluğu var. Biz günlük kazanıp akşamleyin çıkıp kasanı çekip borcunu verip geri kalanından geçinen insanlarız.
Biz yani gün bulup gün çalışan insanlar. Yani 3 aydır bizim yani en ufak bir şeyimiz yok ya. Dükkanlarımız yıkıldı. Benim evim yıkıldı, dükkanım yıkıldı, her şey yıkıldı. Ama en azından esnaf olarak bizi arayıp da bir kişi sormadı. Siz biliyor musunuz burası kaç gün sonra yapılacak, kaç ay sonra yapılacak biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bilen var mı? Yok. Ama en azından biz en azından bir şeyler açıklanmasını istiyoruz ya.
Esnaf.
Yani bizden ilgilenmelerini istiyoruz. Yalan da olsa bizden ilgilenmelerini istiyoruz ya.
Ya esnafın hepsi emekli değil ki.
Tamam mı?
Bizim gibi emekli olmayan insanlar var.
Teşekkür ederim.
Çalışıp bunu neyle geçiniyor?
Esnafı hesaba alan yok. Ben onu gördüm. Yazık oluyor ama. Bu memleket.
Buradaki esnaf arkadaşlarımın tek meselesini ekmek meselesi ve iş yerlerinin bir an önce ne olacağının çözümüne ulaşılması meselesidir. Yoksa bizim başka bir meselemiz yoktur. Ha bizim de Malatya basınımızdan istediğimiz şu: bizim esnafımızın yanında olun. Bizim sesimizi siz duyurun. Malatyalıların yanında olun. Çünkü Malatya'mız bizim malımız. Biz depremde bir haftalığına dışarı çıktık. Vallahi ben bunu açık net söylüyorum. Mülteciden daha kötüydük. Ki hep akrabalarımızın yanındaydık. Yani biz Malatya'da affedersiniz çöpün içinde kalırız ama başka bir ilde saray dairesinde kalmamız bize yer gelir. Biz onu kabul etmiyoruz. O yüzden sizden, Malatya basınından ve Malatya milletinden Malatya'mıza sahip çıkmamız için birlik olmamızı, beraber olmamızı, kırıcı, hakaret edici şeylere karşıyım. Ama bir düzen içinde esnafımızla bilgilendirmemiz lazım. Bizim de bu bilgi kirliliğinden bir an önce kurtulmamız lazım. Bu duyarlılığı siz gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Bütün basın mensuplarına, Malatya basınına, odam olarak, şahsım olarak hepinize saygı sunuyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. İyi çalışmalar diliyorum.